Ne sanıyorum? Söyleyeyim mi?
Mira biz nereye geldik?
Pazara geldi.
Ne için geldik Mira?
Civciv araba için.
İnşallah civciv buluruz Mira.
Bir yerin altına saklanmıştır anne yok.
Evet. Telefon ayna. Civciv neredesin civciv? Bağır da bari gelsin.
Civciv.
Gel güneşten gitme. Hı?
İnşallah buluruz.
Adam ne dedi Mira?
Kurtardı ederdim.
Az önce buradan geçti civciv dedi değil mi?
Evet.
Sen çok... Aa civciv sesi geliyor.
Bunlar
Aa.
Neredeydi? Nereymiş o?
Merhaba. Civciv alacaktık ama. İki tane.
Bunu bu. Nerede?
Arkada. <laughs> Gökte ararken yerde bulduk. İki tane. Bir tane siyah, bir tane beyaz. Şey yani sarı. Ay. Ne kadar?
Bunlar 50, bunlar 75. Böyle istiyorsun doğru mu?
Evet.
Bilal oradan şey ya.
Tatlı şey. Mira.
Ne?
Bak civcivlerin senin arkanda. Senin alacağın civcivler. Hadi al civcivini.
Ne anne?
Aa, ne kadar toplam?
Civcivlerin yemini veriyorum.
İstiyorsan sana bir tane daha yem vereyim. İki, bir hafta boyunca kullanabilirsin. Ondan sonra hayvana ne versen yer yani. Bunlar vitaminli yem.
Ben bir hafta yaşayacağımı zannetmiyorum.
Bunları verirsen bir hafta yaşar ablam.
Vallahi.
Islak ıslak vereceksin. Hayvanın önüne bir hafta baksın.
Su, suya mı koyayım?
Evet bunu nemlendireceksin.
Tamam.
Evet, vereyim abla bunu da.
Almıyorum.
Tamamdır ablam.
İkisi aynı değil mi?
Anne.
A- Aynı şey ilaçlı yemler.
Al şunu birisini anne yok. Anne birisini al şunu. Anne civciv vurdu.
Tamam abla.
Tamam.
Çok durmuyor her yerinde anne.
Hadi gel gidelim mi? Hadi gidelim gidelim tut bunu da tut bari.
Anne sen
Tamam ver o zaman o poşeti bana.
tut poşet.
Dön orada.
Ben de bunu tutacağım anne.
Can ayrı ben, pazar ayrı.
Hmm. İsimleri ne olacak Mira?
Verdiğimiz güneş. Anne.
Hangisinin ismi Wednesday olacak?
Anne. İki tane isimlerden Koydum.
Hı. Hangisinin ismi Güneş oldu?
Ver kadar. Tamam mı anne?
Evet.
Sonra
Ve Güneş.
güneş anne.
Sonunda bulduk ya.
İki tane adımını söyledim. Duydun mu anne?
Hı. Mira.
Ne?
Sonunda bulduk değil mi?
Evet. Ben şimdi bunlar da arabada oynarım anne.
Vallahi bulduk de.
Vallahi buldum.